Merhaba, ben Adem Aslan. Bugün size Nef Assos projesi hakkında bilgi vermek istiyorum. Bilgi verirken ekranda projenin havadan son halini görüyor olacaksınız. Proje, Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Paşaköy köy sınırları içerisinde yer alıyor. Konumuyla oldukça avantajlı bir noktada bulunan proje, Assos Kadırga Koyu'na sadece 15 dakika, Sivrice Koyu'na 30 dakika, Assos Antik Limanı'na ise 15 dakika mesafede yer alıyor. Çanakkale Köprüsü'ne 1,5 saat, Çanakkale Havalimanı'na ise yalnızca 1 saat 15 dakikalık mesafede yer alıyor. Projenin özelliklerinden birisi bu parsellerin ekoturizm tapulu arsalar olması. Hak sahipleri proje tesliminde projenin mimarisine sadık kalarak kendi villalarını inşa edebilecek. Bu noktada şunu da belirtmek gerekir ki Çanakkale ve özellikle Assos bölgesinde imarlı yerler oldukça az. Bunun sebebi bölgenin büyük kısmının zeytinlik olması. Doğanın korunması için bu çok kıymetli, ancak aynı zamanda küçük parselli arsaların da yok denecek kadar az olduğu anlamına geliyor. İşte bu nedenle Nef Assos'un sunduğu sistem büyük bir avantaj sağlıyor. Kısacası ister yatırım yapmak, ister kendi evinizi inşa etmek isteyin, Nef Assos size Ege'nin en güzel köşesinde benzersiz bir fırsat sunuyor. Bu ve buna benzer bilgilendirmeler için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.